Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale serisinin ikinci bölümünde birlikteyiz. İlk videomda büyülü sandık çıkmıştı sonunda. Onu yanlışlıkla açtım arkadaşlar. Unutmuşum video çekeceğimi. Açtım. İskelet ordusu çıktı arkadaşlar. Bir de e, mezar taşı ile bomba kulesi çıktı arkadaşlar. Böyle arkadaşlar şimdilik dört level oldum bir de arkadaşlar. Bundan sonraki video büyük ihtimalle Burhan'la olur arkadaşlar. Burhan şu an yanımda değil. Neyse arkadaşlar, şunları da açalım bir. Daha sonra savaş yapalım arkadaşlar. Yükseltilecek şunu da alalım da bir bari şey olsun. X P gelsin. Şimdi şuralara bir bakalım. Böyle alabileceğimiz ne var? Şundan alsam mı ki arkadaşlar, altın kesesi alsam almalı mıyım? Alt, videonun altına yazın arkadaşlar. Savaşımızı yapalım. Zaten paramız da gelsin öyle. Neyse. Bu arada bir dakika. Heh. Başlayalım arkadaşlar savaşa. Arkadaşlar burada hep yeniliyorum nedense. Yani çoğunlukla yeniliyorum arkadaşlar. Karşı taraf çoğunluk fazla güçlü oluyor. Bize yazalım. Teşekkürler. Şimdi en mantıklısı buradan. Bununla bu arkadaşlar. Şöyle şu ikisi bir olsaydı neyse. Heh. Oyalasın onlar. Hadi arkadaşlar, hadi hadi hadi. Bu çok zor arkadaşlar. Ne yazık ki arkadaşlar kesin yenildim bunda. Bayağı güçlü ya. Uf. Ne yapsam ne etsem bunu yeneceğim.
Hadi hadi. Ne yazık ki yenemedik. Belli oldu. Belki son anda çevirim diyeceğim de zaten bu imkansız. Koyalım şöyle ve yenildik arkadaşlar. Çok fena bir şekilde. Evet. <clears throat> Arkadaşlar bir maç daha yapıp ee, videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bir de şuradan dostluk savaşı gönderelim. Yani kabul eden olur belki de. Bir yazalım. Neyse ya, vazgeçtim. Bir tane daha savaş yapalım arkadaşlar. Belki bunu yenebiliriz. Yani çoğunluk yaptığım ikinci savaşları yeniyorum. Kazanıyorum arkadaşlar. Da bayağı bir zorlanıyorum. Bir dakika arkadaşlar, bir yere kadar geliyorum. Geldim arkadaşlar. Oo, savaş başlamış bile. Hayır hayır hayır. Kimsiniz siz? Hayırdır size? Adamlar hemen almış arkadaşlar da ben de alacağım yani şimdi. Biraz daha hızlı olsaydı. Heh, yes, bu ikili tim süper. Bir de topçu olacak ki var ya. Hadi hadi. Evet. Hadi bak, bunu almam lazım. Dediğim gibi. Hepiniz savaşlarda alıyorum. Alacağım hadi arkadaşlar, hadi. Biraz daha, biraz gayret, biraz gayret. Alacağım arkadaşlar, hadi. Hadi. Hadi hadi alın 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 onu, alın onu. Bu yüzden sizi koydum, hadi hadi, yes be. Şuraya şundan koyalım arkadaşlar.
Hadi biraz daha olsa süper olacak. Hadi hadi hadi. Aa, prens koydu ya. Prens de çok güçlü ya. Pekka'ya tek atıyor neredeyse. Ona karşı da bir şey koyulmaz ki, çok güçlü abi. Hadi biraz daha hızlı, biraz daha hızlı, hızlı hızlı. Hadi biraz hızlı, biraz hızlı, hızlı, hızlı. Hayır benimki alacak, hadi hadi al al al. Ne olur al hadi. Ya of. Abi nasıl yenildim ya. Çok azdı ya fark. Neyse arkadaşlar böyle. Bu aralar bayağı kötü oynamaya başladım. Hatta bayağı bayağı kötü. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim. Görüşmek üzere arkadaşlar.